To breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhabalar dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz efendim. Bugünkü videomuza sizlerle başlıkta da gördüğünüz gibi başlıkta ne yazıyordu? Ben başta şey yazdım. G T A arabalarını ne kadar biliyorsun? Evet. G T A arabalarını ne kadar biliyorsun videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda başlıkta yazan G T A arabalarını ne kadar biliyorsun yapacağız. Ama e, lakin tüm G T A oyunları yok. San Andreas, G T A üç ve G T A Vice City'miz var. Ben baktım G T A dört yazdım, beş yazdım. E, G T A dördün yan oyunlarını mı dersin, G T A iki mi dersin, Advanced mi dersin? Tüm G T A'ları böyle Liberty City Stories falan yazdım. Bir şey çıkmadı. Yani tek San Andreas, Vice City ve G T A üç vardı. Videonun açıklama kısmına sitenin linkini alabilirsiniz. Sitenin adı bu bir oyun. Evet. Başlayalım. Emre abimiz yapmış. Teşekkür ederim. Olmasa ne yaparız? Evet. G T A San Andreas arabalarını ne kadar iyi biliyorsun? Başlasın. Dırıt dırın. Evet. Aşağıdaki aracın adı nedir? Perennial. Buna az mod yapmadım ben. Az Toros yüklemedik buna. Aşağıdaki aracın adı nedir? Solaire. Nasıl ya? Solaire değil mi bu? Ha, Solaire şu neydi? Station Wagon muydu? O arabaydı. Aşağıdaki arabanın adı nedir? Bumper. Aa, Benson. Hmm, Sparrow. Oo. Aşağıdaki arabanın adı nedir? Burrito. Aynı değil mi? Ay burada iki tane R yok mu? Bakın. İkisi aynı değil mi? Bir dakika ya amına kodumun çocukları kapıya vurup kaçıyorlar. Ya biz onların evine vursak tamam mı? Kıyameti koparlar. Kaçtılar. Görseydim ağızlarına sıçardım. Evet, devam ediyoruz. Nerede kaldık? Aşağıdaki aracın adı nedir? Greenwood. Ee, bu neydi? Mountain Bike yani dağ arabasıydı. Bunun Dog'un görevinden sonra veriyorlardı. Aşağıdaki aracın adı nedir? Hot Knife'tı bu. Aynen. Ehliyet kursundan sonra veriliyordu bu. Aşağıdaki aracın adı nedir? Neydir? He, doğru. Abi San Andreas'ı biliyorum. Küçüklüğümden beri oynadım. iki bin on üç on dörtten beri oynuyorum. İnternet kafeye gitmiştik. Ben abiye demiştim ki, yani Flash'la babamla gitmiştik tabii ki. Dedim ki Flash'a G T A beş koy. G T A beş yükle. Dedi G T A beş Flash'ın hafızası yetmez. Ben de küçüğüm diyorum, nasıl yetmez? Hafızadan anlamayan bir geri zekalıyım. Evet. Sonra dedi ki G T A Vice City var, San Andreas var, e, G T A üç var, G T A dört var.
Ben Vice City dedim. E çünkü Vice City'yi duymuştum ama abi dedi ki San Andreas daha iyi dedi. Hikaye konusunda. Dedim tamam. Dedim tamam. San Andreas koy dedim. Evde bir açtım. Ya bizim evdekileri de kandırıyorum, diyorum ki G T A beş koyduk. Flash taktım. Açıldı oyun. San Andreas. Daha ben YouTube'da şeyler vardı, modlar vardı. San Andreas Kartal modu. Bilmiyorum ya, mod olduğunu bilmiyorum. Oyunu bir açtım. Şunu kartal sandım. Bu Regina'yı var ya, işaretleyeyim. Bir saat bununla gezdim ben. Oyuna girdim, hayal kırıklığına uğradım. Hani kartal nerede? Şahini nerede? Toros'u nerede? Tabi. Kaç yıl geçti? on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yedi yıl sonra anlamış. Evet, testimiz bitti. Kaç çıktık? altıya on. Araçların büyük bir kısmını bildin. Az kaldı. Olacak olacak. Eyvallah. Millet ki Charmian'e altıya on çıkmış. üçe on çıkan var. Ne yaptın reis? Hiç hayatında oynamadın mı? yediye on çıkan var. Hemen Vice diye geçelim. Vice diye geçtik. Evet. Başlayalım. Bu G T A Vice City ile G T A üç karışımı. Onu da söyleyeyim şimdiden. Evet. G T A üç ile başladık. Aşağıdaki aracımızın adı nedir? Banshee ya bu. Aynen doğru. Cheetah. Comet miydi bu? Aynen Comet. Doğru. Deluxo. Bunu sıktım bu arada. Bunu bilmiyorum ben. İlk defa görüyorum bu arada. Aracın adı Infernus değil mi ya? Aynen. Bu Onyx'ti ya. Şu anda sıktım ha. Bilmiyorum yani. Sabre. Bunu biliyorum bu arabayı kesinlikle. Yahu. Yok. Bilemedik. Aracımızın adı nedir? Yalnız bu G T A Vice ile G T A üç karışımı olduğu için burada yirmi altı tane araç var. Hani biliyorum da bunlar bir işe yaramayacak. Bu bildiğim şeyler. Bu neydi abi? Vodo değildi. Buydu ya. Sıktım yani. Bobcat. Bunu biliyorum. Lance Monster. Bunu sıktım bu arada. Mesa Grande. Ana. <laughs> Sallama çay. Aşağıdaki aracımızın adı nedir? Ne olabilir? Patriot. Oo, sallama çay. Bu ne? Sallama çay. Rumpo. Aa, bulan. Ya Rumpo'yu biliyorum ya. Yanlışlıkla tıkladım. Buradan hemen acele ettim. Bu ne? Stallion. Nasıl lan? Neyse, sağlık olsun. Admiral.
Vice City'ye inmiştim. Mahallede komşumuzun bir admiralı vardı, kötü mötü. Gezmeye çıkardım onunla. Camiye giderdik. Uçan motorlar ile G T A Türk'ü öyle bir gezmiştim ki. Evet, şimdi hatıralar başladı. Neydi bu? Grandala. Greenwood. Sweet'in arabası. Sweet kardeşimizin. Okenik. Bu otelin önündeki araba. Buna az mı Toros modu kurduk? Kartal modu kurduk. Evet. Regina. San Andreas'ta da sordu. Sentiel. Mafya Sentiel'di bu galiba. Yok, bunun siyahları Mafya Sentiel'di. Bu ne? Limuzin değil mi? Neyse, sağlık olsun. Washington'da bu galiba, aynen. Bu Rumpo'ydu galiba. Yok. Blista Compact. Blista ile Blista Compact'ın arasında ne fark var abi? yirmi ikiye yirmi altı bir daha dene. Hepsini bileceksin. Tabi bir daha denersen hile olur. Abi Blista ile Blista Compact arasındaki fark ne? Hani yazalım. Blista. Bu arada siteyi de buradan açtım. Blista. Ha, hızlıca yazalım. Görselleri aç. E, Blista ile Blista Compact aynı değil mi? Dur. Aa bak işte sitenin hatası. Blista ile Blista Compact aynı araba. Yani isimleri aynı. Onu da söyleyeyim, evet. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer siz de bu siteye gir girdiyseniz puanınızı yorumlara yazmayı unutmayınız. Dediğim gibi sitenin linki açıklama kısmına şöyle kaydırıyorsun kardeşim. Bak burada link oluyor. <gasps> Nefesim kesildi. Evet, hepinize hepinize hepinizin pardon. Hep kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Korona olmayın. Linke gidin. Yorumunuzu yazın.